Burada bir de bankalarla olan sözleşmelerden bahsetmek istiyorum. Özellikle ticari akitlerde. Mücbir sebep netice itibariyle hem aşırı ifa güçlüğü hem de ifa imkansızlığı açısından borçluyu koruyan hükümlü bir olgu. Fakat fiiliyatta özellikle kredi ertelemelerinde bankaların faizli bir şekilde bunu ertelediğini görüyoruz. Esas itibariyle burada mücbir sebep ve denkleştirici adalet kavramı burada tam oturmuyor. Karşılığını bulmadığını görüyoruz pratikte. Çünkü vatandaşın beklediği, kredi borçlusunun beklediği bunu faizle ötelenmesi değildir. Burada başka bir çözüm bulmak gerekir. Daha adaletli bir çözüm bulmak gerekir. Netice itibariyle burada esas da banka bir zarar görmüyor aslında. Bankaların temel amacı nedir? Faiz geliri elde etmek.
Evet.
Ve bu faiz gelirini yine bu mücbir sebep vasıtasıyla yine kazanmış oluyor ve belki de avantaja çevirmiş oluyor. O anlamda burada mahkemelerin özellikle bu ticari ticari akitlerin bu yönüyle ilgili olarak, bankalarla yapılan ticari akitlerle ilgili olarak çok özel kararlar vermesi gerekiyor.
Bu o zaman.